Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Shizz Tuna. Ee, şimdi size oyuna giriş ekranını göstereceğim. Verdiğim linkten indirdikten sonra yapamayanlar var. Hani nasıl yapabilirim diyenler var. İndirdikten sonra bunu açacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ondan sonra Wolf Team, bir dakika şunu aşağı alalım. Wolf Team dosya konumunu aç. Yukarıdan image var. Ona tıklıyorsunuz. Ondan sonra burayı açıyorsunuz. Hepsini alıyorsunuz. İçine atıyorsunuz. Taşı ve değiştir, taşı ve değiştir, taşı ve değiştir, taşı ve değiştir. Hepsini değiştirdikten sonra Wolf Team'imizi bir dakika kapatayım ben. Wolf Team'i açıyorsunuz ve olmuş olacak. Gördüğünüz gibi. Bu kadar basittir arkadaşlar yapması. Kolay gelsin.